Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bayağı da gelenler var. Ananı satayım hayat. Acil bir silah bulmamız lazım. Oğlum kit ne lan? Ananı satayım Uzi. Hiç şansınız yok. Hiç şansınız yok. Baba baba puşta bak kaçıyor. Yukarıda bir arkadaşı var. <coughs> Gel gel gel. Acımayacak acımayacak. Çerkez. Ha bak bak bakıyor. Uuu, oğlum nasıl düşmedin lan o kadar uzun mermisini? Baba baba onda da Uzi var. Tamam kanki. Sıkıntı yok. Bak geliyor alttaki. Oğlum buradayım buradayım. Arkadaşını kurtarmaya gidiyor atlı sıra. Ses kasmıyor. Sıfır ses. Baba arkadaşını kaldırıyor. Sığır siki. Uuu vuruyordu. Bak arkadaşı geliyor. İyi, sevdiğim takım. Tek tek gelen takıma bayılırım. Şu kiti döndürebilir miyiz ya? O gelene kadar. Kanka 2 saniye bekle. Dur dur gelme gelme gelme. Uaa! Uza. Scarlet oldu. Karşı tarafta bir şeyler oluyor ya. Ne yapıyorsun? DPS MPS sıkıyorum kanka. Baba DPS sıkıntılı. Ama bize sıkıntı işler mi? No no no. Kör oldum anasını satayım.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
10 numara çalarım. Bak. Bak bu da sinirlendi. Kudurdu kudurdu. Baygınını çaldım ya. Baygınını çaldım ya kudurdu. Gel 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 gel. Ha orada seni kimse görmez anasını satayım. Uçan adam. Ananı satayım. Blow'u hiç görmedim ben. Sanki hala birileri var ya. Ben kokularını alıyorum.
Oğlum benim baygınların killleri niye gelmedi? Hesaplarıma göre 2 tane daha kill gelmesi lazım. 2 ya da 3 kill gelmesi lazım. Ama biri daha geliyor. Var ya, o eğimi bir koysaydı bana yamulturdu abi. Benim baygınlar 2 kill ya da ya 2 ya 3 killimin gelmesi lazım benim. Biri geldi. Ana bu daha ölmemiş ya lan. İyi, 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 iyi. Bot değil. Bot değil. Bak bak bak. Bunlar Rozhok ekibi. Hatçe. Hatçe'nin arkadaşları şimdi gelir baba buraya. Hemen Hatçe'nin lootuna bakmam lazım. 556 varsa Hatçe'de 10 numara. Çünkü kız. Canı az canı 0 demiştir ha. Çok iyi oldu 556. Ha geliyor Hatçe'nin arkadaşı. Ya Scully ananı avradını sana. Kör oldum. Bunu tutar mı? Bu fazla gitti herhalde ya. Bak. Yanına mı gitti? Ya biraz fazla gitmiş. Hesaplarıma göre yok la, bu da yakına gidecek. Az bir şey daha kaldırmam gerekiyordu. Ulan sekte ağacın üst gövdesinden önümüze düştü ya bomba. Bu şimdi Hatçı'ya hava atmak için beni almaya çalışacak ama. Lan kafasını minicik çıkartıyor şerefsiz. İsa'da da arabamız var. Bunu vururuz, lootlarız, arabaya gideriz. Sanki Skull'dan da ses geldi ama bot çatışması gibiydi. Skull tarafına da açı vermek istemiyorum arkadaşlar. Mete'ye selam olsun buradan. İyi yatıyor, iyi iyi yatıyor, iyi yatıyor, iyi iyi iyi. Bana VSS sıkıyorlar. Lan git VSS. Bu Skull'la. Skull'dan sıkıyor. VSS sessiz ölüm. Bu arabayı alıp direkt Skull'a gitmem lazım. Üst katta. Yukarıdan da geldiler ya. Bak VSS de burada. Duydunuz mu arkadaşlar cüz sesini? Oğlum daha dışarıdan habere geliyorlar.
Oğlum ne oluyor orada? Buggy muggy. Dur şu VSS'yi çözeyim, hepinizi çözeceğim. Öldü. Bas 308 Bills. Aa, geliyor açık arazi. Oğlum tabanca niye aldın gel? Ama bunda sanki işaret fişeği var. Umurumda mı değil. Oğlum motoru da çarpıldı onun, baksana zıplıyor hopluyor. Oğlum biz de çarpıldık lan, büyülü bölge. İyisin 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 iyisin. Ama benim kadar iyi değilsin. Ya şu karşıdan drop'u çözsek, kask yeleğimizi temin etsek, bir de şöyle AVM ya da Groza verse. Ananı satayım, hayat suya bıraktı drop'u ya. Aa, gemi var. Ben onu gemiyle alırım. Bunun olması iyi oldu ya. Ya bu geminin manevraları çok kötü. Vallahi biz Fatih'in torunlarıyız. Gemiyi karadan da götürürüz. AVM. Groza o da olur, o da olur. İyi, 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 hemen arabayı alalım gidem. Bak bak geliyor bagili. Oğlum bunların hiçbir ses kasmıyor ya. Bak bak kaçacağını sanıyor. Yat aşağı, arka tekeri aldım. Nereye kaçıyorsun? Borda Bere Lil 6. Ha, Rezon da verdi kafamıza. Oğlum araba dururken niye motora biniyorsun? Oğlum ne oluyor lan? Sizin nesliniz tükenmiyor mu daha? Ben hiçbir şekilde anlam veremedim arkadaşlar. Bu neydi? Bot sürüsü mü? Son kalan ekip. Bir de Rezon kafamıza düşseydi anasını satayım. Şu arkaya drop atmış arkadaşlar. Oraya umarım gelirler. Gelen giden yok. İyi, AVM iyi oldu. Kamuflajı almayacağım ya.
Oğlum niye gelmediniz? Drop'a bile gelen yok. Baba baba baba, adamlara söylemedim ya. Lan. Tamam abi, bir şey demedik. Dur, sakin ol. Öyle olmaz, böyle olur. Ha geliyor, Uaz da geliyor. Gel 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 gel. Oğlum cover alsana taşın arkasına salak. Aha kendini belli ediyor. Ha buradayım, tamam. Arabanın arkasındasın. Yemedi. Kulağının arkasından geçti. Hadi göstersene amcaoğlu. Bak orada. Hop. Kafasının 5 santim yanından geçti. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.